Hepinize merhaba arkadaşlar bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft videosu çekeceğiz. Arkadaşlar ben oynamıştım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bir dakika bu videoyu durduracağım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar videomuz devam ediyor. Ben demir golem öldürdüm. Eşyalar falan yaptım ama demirden hiçbir şey yapmıyorum. Evet. Eskiden sahtesini oynuyordum, kusura bakmayın. Artık gerçeğini oynuyorum. Yaratıcı mod falan da var.
Gerçeğini hep Happy Mod'dan indirdi, indir, indirdin mi değil mi Happy Mod'dan?
Hı hı.
En iyisini Happy Mod'dan indir çünkü e,
Happy moddan indirmedim. Bak zombi.
sen, ben de zümrüt sana eşya indireyim mi?
Bak ne yaptım? Evi koruma altına aldım ben. Bak nasıl çıkıyorum ben.
Ben de biliyorum.
Dın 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 dın. Aha zombiye bakın. O köylüler. Ne yapıyorsunuz lan siz?
He, öpüş, öpüşüyorlar.
Ne yapıyorsunuz lan?
Öpüşüyorlar.
Bunlar... Gel lan ben. Kafamdaki bana düşer mi?
Yok.
Düşmedi. Ay burası da güzelmiş lan. Halını çalar. Halını çalar. Arkadaşlar hal halısını çalıyor.
Yatağın var mı?
Hı hı. Hem de sarı.
Oo, üst kat.
Oo, sandalye.
Onlar lazım değil.
Lazım. Evde kal.
Sen bence en iyisi evini büyüt evi
Bundan sonra evim burası olacak. Bak şuradan da çıkabiliyorsun. Oraya. Ben burayı biraz yağmalamıştım ama görmedim.
Ahmet abi saldırılmış evleri e, düzeltebiliyor, yapabiliyor. Ahmet abi like yaptı sözü.
Bak demir golemi öldürmek için iki saat uğraştım. Aa tarlam büyümüş arkadaşlar. Ay canım gitti. Tarlam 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 güzel tarlam. Boş elin altında kalır.
Ana küçük köylü.
Ay yanlışlıkla olmamış kırdı. Şimdi bunları alıyoruz.
Sana bunları düzelteyim mi İsmet istiyorsan?
Şöyle yapıyoruz.
Hı?
Arkadaşlar ben birbirlerini öldürmekle uğraşıyorum. Yani, bak ben kırıyorum arkadaşlar. Onlar ekiyor. Ha tamam sıra sende. Ben burada kule bulamadım arkadaşlar.
O böyle
Aha doğru.
İki tane gir. Aa oluyormuş lan güller.
Burada ne var?
Oy, bak benim, benim orada kedim var. Kedicik. Miyav. Kaç hadi kaç kaç. Miyav miyav.
Karşım gibi.
Bak buradan girebiliyorsun. Bak buradan da girebiliyorsun. Arkadaşlar bu benim arkadaşım. Arkadaşlar evimi taşıyorum.
Aa, kedi kaçmış.
Senin ne işin var lan burada?
Sana evi düzelteyim mi İsmet istersen? Hı?
Arkadaşlar.
Hı?
Hmm, kır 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 kır.
Ben olmuyor mu?
Evimiz boş değil ki. Arkadaşlar bu arada tabletten oynuyorum. Aa içinde odun kalmış.
Bir sürü dünyası varmış arkadaşlar.
Evet. iki milyon tane var.
Eşya koruma masasını niye almadın?
Bak bu benim ayım.
Eşya, mas eşya koruma masasını
Bir sürü odun var.
E yine de al, bir şey olmaz.
Bak kalkan.
Ne yapayım ben? Kalkanı diğer vuruyor. Artık yerine kalkan şey koyuyor.
Ela gelmeyecekmiş onu biliyorum.
Eke gitmişti değil mi? Nerede acaba? Sen evi biliyor musun?
Hı?
Ben evi.
Daha demin girdiğimiz yer değil mi?
Evet, yerlerin şey zombi bastı. E sen bu kedilerini ne yaptın?
Bunlar benim kedilerim. Besliyorum. Miyav yapma bana bak, miyav yapma. Bu bundan sonra benim evim değil. Dındırı. Ne bakıyorsun sen? Ben yatağımı üst kata alıyorum. Dındırı.
İkili İsmet dur dur dur.
Dırı dırı dın dın dırı dın.
Evde niye yapıyorsun?
Dırı dırın dın dırın dırı dırın dın dırın. Ay çıkamadım gitti ya. Ay düştüm.
Çünkü İsmet bak yarım şey var. İsmet sana burayı yapayım mı? Evi düzelteyim mi? Yapayım mı ben sana? Hı?
Arkadaşlar bu da benim yatağım olacak işte.
Bence dur dur bekle, ben sana yapayım mı? Hı?
Hı? Hı?
Yapayım mı ben sana?
Ama
Bak üstü böyle kapalı olacak. Güzel bir şey yapacağım. Hadi hadi lütfen.
tut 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 tut. Onu biz de yaparız.
Ama
Odun yetmez. Yapamayacağım.
<laughs> önünü kır önünü. Dur dur dur.
Bekle lan.
Şimdi o yatağını al köşeye koy. Şimdi güzel olacak. Şimdi al o yatağını köşeye koy.
Hı.
Şuraya şöyle koy, daha da güzel olur.
Bak şöyle koyacağım.
Aynen. En iyisi. Şimdi
Crafting fırınlar buraya geliyor. Craft fırın.
bence diğer beyaz yatağı da başka yere koy.
Bak fırınlar burada. Başucumda.
Onu da şu köşeye koy.
Hayır. Şimdi sandık yapacağım da yetmez ki. Aa sen vardın bir de.
Taş kesici.
Taş kesicinin nasıl yapıldığını bilmediğim için.
Ben biliyorum. Çünkü Minecraft'ı çok iyi biliyorum.
Ay yanlışlıkla gittim.
Akşam oluyor.
Dıt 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 dıt. Ay odun yetmiyor.
Ne yapacaksın ki? Ne yapacaksın? Söyle söyle.
Ne yapacağımı sana mı soracağım?
Söyle söyle, ben belki biliyorumdur.
Dın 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 dın.
Hadi söyle söyle, ben belki biliyorumdur.
Taş kılıcımızı elimize alalım. Ne olur ne olmaz. Evlerden odun çalıyorum. <laughs> Aha akşam oldu. Zombi geliyor.
Zombiler hemen gelmez. Akşam
Ama ben bunu zora aldım bir de. Şu anda zorda oynuyorum biliyor musun?
acıkmışsın, haberin olsun ki. Haberin olsun.
Etliğimi pişirelim.
Bak geldiler hemen.
Ha zaten pişmişler. Sen pişirebiliyor musun? Pişirmiyorlar. Aha odun. Crafting. Allah. Kıvır çevir kıvır çevir salla.
Farklı bir şey.
Çık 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 çık. Sandık. Tam yetiyormuş ya. Biliyor musun?
Senin demirin mi var?
Evet. Demir golemi öldürdüm. Dört tane var.
Bence sandık yap.
Sandık yaptım zaten. Hmm.
Ekmek ekmek yemek istiyorsan ye. Şimdi onları taş bu
Dın dın dın. Hayır, evi dekore edeceğim. Hayır, kucumu dekore edeceğim.
İskeletler geldi.
İstersen savaşabilirim biliyor musun dışarı? Gelmeyin lan evime.
Onlar yukarıya bak.
Şşş, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Tek yedi lan.
Ee, sanırım onu canını yakmışsındır. Dört seviyesi niye bir tık daha yükselmemiş.
Daha yeni dört seviye oldum çünkü.
Ha. Hadi hayırlı olsun. İsmail killeri pişir, tuğla oluyor.
Hı.
Evet pişir pişir.
Modum kalmadı.
Dur.
Bu oluyor mudur lan? Vallahi oluyor.
Bekle. Bir şey söyleyeceğim, bir dakika bir dakika. Senin taş kılıcın var. Buna pişirsin. Bak gördün mü tuğla?
Si pop pop pop
Bu sana lazım olurdur. Sakın harcama. Şu şöyle yedekte kalsa sen işlerini yap. O, o şey olur.
Hayır, o pişmesin. Ya gitmiş.
Bir şey olmaz.
Üç tane tuğlam var. Si pop pop pop
Bak böyle yap. At yap. Tam oldu.
Gerekli eş, gereksiz eşyaları buraya koyuyorum.
Meşale kalsın.
Işıklandırma yapacağım.
Meşale kalsın.
Işıklandırma yapacağım.
Şimdi aşağı gidip aşağı şey yapmayacağım mı?
Orada bak, oranın aslında ışıklarını keseceğim. Zombiler spawn olsun, şey kasayım. X P.
Yat işte. Sabah olsun. Aa, dokuz. Aa, on bir dakika oldu ya. Aa, dokuz yeter.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Abone olup kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız. Görüşürüz. Bay bay.